Hepinize merhaba arkadaşlar. Bir sıkıntı olduğundan dolayı videoya çok hızlı başlıyorum. Bugün Özel Kuvvetler Komutanlığı trollüyle ilk, de, ilk kez karşınızdayız. Şu anda Batu arkadaşımız arabayla bizi beklerken oraya park etmiş gördüğünüz üzere.
Yok, ben öldüm.
Neden?
Bilmiyorum, öldüm. Arabaya binerken öldüm.
Ben arabaya bindim Batu.
Bindin mi?
Bindim bindim.
Tamam, geliyorum.
Şimdi hemen e, driftlerimizden başlıyoruz. Çok
Hızlı başladık. Neden hızlı başladık arkadaşlar?
çok eğlenceli olacak.
Çünkü normalde bu kadar hızlı başlamıyorduk ama işte bir sorun oldu. Denetim falan yaptılar. İki saat uğraştırdılar bizi. Yeniden başlattık videoyu. Yay! Of of of. Çok iyi, çok iyi.
Ve çok heyecanlı başladık videoya.
Evet, bayağı iyi başladık. Silahları falan hiçbir şey yapmadık.
Özel kuvvetler böyle. Evet. Asi
Bayağı güzel silahlarımız var. Mesela böyle U F O zombi silahımız var. Göremiyoruz şu an arabanın içinde ama olsun. Bir tane altın silahımız var. Bunlarla adam öldürmeyi düşünüyoruz.
Şurada. Evet, adamı da öldüreceğiz.
Şimdi bir tane daha.
Bu videodaki hedefimiz banlanmak arkadaşlar.
Evet. Bir de arkadaşlar. Eh, hemen videonun heyecanlı yerleri başlamadı.
Bir de arkadaşlar dön.
Eyvah eyvah. Neyse tamam. Ha, gitmiş.
<laughs> Reset. Reset.
Ben yapmadım abi.
Sen, sen beni almaya gelir misin?
Abi ben değildim. Ben öldüm.
Allah'ım yarabbim. Araba kaldı, yürü. Oraya kadar topuklayacağız şimdi ya.
Sen oraya bir efekt koyarsın da önce bir şey diyeyim arkadaşlar. Videonun çok heyecanlı yerleri başlamadan önce şöyle söyleyeyim. Yorumlara gidin. Bir sonraki videoda hangi branşla troll yapmamızı istiyorsanız yazın.
Aziz derseniz Aziz bile gireriz ama uğraşırız azıcık.
Ama gireriz.
Bizim hedefimiz sizi eğlendirmek ve güldürmek arkadaşlar. Bu yüzden e, videoya herhangi bir branş ismi yazdığınız anda hava kuvvetleridir. Bakın. Ordu subayları ve ordu generallerine kadar ka kasabiliriz belki. Uzun sürer. Şimdi jan, özel kuvvetlerden muhtemelen branş yasağı yiyeceğiz. Jandarma, hava, hava kuvvetleri, kara kuvvetleri, asis, deniz kuvvetleri, ee, bir de sınır koruma komutanlığından birini seçebilirsiniz. Hangisi hoşunuza daha çok giderse isim olarak. Tabi biliyorsa, bilmiyorsanız. Batu, ben koşuyorum şu an.
Milli İstihbarat Teşkilatı seç.
Milli İstihbarat Teşkilatı imkanı yok yani, onu en baştan söyleyeyim.
Demir Pençe Direniş.
Demir Pençe direnişinde ne olduğunu bilmiyoruz.
Bu arada arkadaşlar sadece Ö K K gibi gözüküyor olabiliriz de Ö K K içinde Ö, Ö K B geçtik. Yani özel konuşamadım.
<laughs> Özel Koruma Birliği, Özel Koruma Birliği.
Özel Koruma Birliği. Ve gördüğünüz gibi O dokuzda olduk sizin için O birden.
Çok kolaydı.
Kolay ya. Bir tane <laughs>
Komutanın sıkıntısı. Ko bir tane cıv cıvıtan bir komutan vardı.
Evet.
Ben arabamızı hala göremiyorum ben bizim bu arada.
Özel kuvvetleriz.
Ne taraflara koyduk biz acaba?
O zaman sana sıkıyorum hadi bakayım. Uy.
Bak nerede o? Ha, alayım şunu. Ben bir Ö K B'yim. Eğimim iyidir.
Ben de Ö K B'yim.
Ama ben bana senden önce attı sunucuyu.
Ama ben daha önce girdim. Sen iki saat V P N açmaya uğraştın.
Mümkündür, mümkündür. Heh, hadi şöyle vur, hadi böyle vur.
Öf be, hadi gidelim. Neyse buraları kesersin zaten de.
Biz arabayı nerede bırakmıştık hatırlıyor musun? Buralarda.
Oho! Abi özür dilerim, yolun ortasından yürümüyordum, sen hayal gördün. Mükemmel sürüyorsun arabayı, süper süper.
Ne bu?
Ö K K arabası o da.
Yo, bu sınır müfettişleri.
Sınır müfettiş arabası mı?
Dur dur dur. Dur dur dur.
Dur abi dur abi dur abi. Ehliyet var mı kardeşim? Ehliyet, ehliyet var mı kardeşim?
İleri doğru bı- bırakır mısın? İleri doğru bırakır mısın? Bizi. Batu bin sen de.
Ben binemiyorum. Bu araba iki kişilik.
Bırakayım. Eyvallah. İki kişilik değil.
Hayır binebiliyormuşum neyse.
Ben seni almaya gelirim. İyi hadi bir bas.
Dur dur.
İleri doğru bırakırmış. S biz ondan üstünü S M'den şey yaptık.
O beşmiş zaten bu. Güzel.
S M yardımımıza koştu.
<laughs> Ehliyet var mı diye sorsak mı? Bu arada respawnlamışlar arabayı.
Vallahi ama buralardaydı değil mi?
Evet.
Niye bunu tutamadı Batu? Dur bakalım.
O zaman şu dağların oradan bir yerde inelim ha. Bir tane dağda inelim, oradan bulmaya başlayalım o T T K'yı o zaman.
Dur bakalım ehliyeti var mı diye kontrol edeceğim. Gelir birazdan.
Burası neresi abi? Dışişleri Bakanı dur de dur de dur de. Dur yeter. Durabilirsin. Ya çok geçtin abi. Kaç hızla sürüyor oğlum? Uzatma. Uzatma. Biraz heyecan.
Biraz heyecan, biraz heyecan. Sen sürebiliyor musun bari? Öldün mü sen de?
Evet ben sürebiliyorum.
Ben de Ö K B'ye giyeceğim o zaman. Fark etmez. Arabayı önüne getirsene şeyin.
Şu an K Ö K K kapısına dolasım var da. Yok yapmayacağım. Yukarıda jet uçuyor. Arkadaşlar yorumlarda H K K isteyin de şu jetten biz de sürelim ya.
İn be. Ben süreceğim.
İyi, iyi bin.
Ölmemeni istiyorum. Ölmemeni emri. Öl!
Kafa yine geriye <laughs> doğru gitti.
Geber!
Öl. Sen koşma açıkken mi biniyorsun, koşma kapalıyken mi?
Açıkken.
O zaman ben de yo yetkilisi tu.
Ben de öldüm. Buraları kesersen öf çok kesecek yer var ya. Hiçbir şey yapamadık.
Katılıyorum hiçbir şeye. Sözde troll. Bu birazcık kötü oldu.
Hiçbir şey yapamadık şu ana kadar.
Bu video çok kötü oldu ya.
Bence yeniden başladım ama bu sefer araçla bu kadar çok uğraşmayalım ya.
Bindim araca, bindim. Ben keseceğim buraları zaten, bin.
Geliyorum. Geliyorum. Bekle. Arkadaşlar bu arada az önce söyledim. Allah'ım yarabbim.
Kim yaptı onu?
Kimse yapmamış. Araç yerinde yok zaten bak.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah, Allah ölür müsün öldürür müsün? Sen bir de her şey atsana. Ben reset attım, sen bir şey yap. Help at yine.
Ben şu an kayıyorum.
Lan jet sokmuşlar bizim şeye, base'e.
Ne? Lan?
Bildiğin jet sokmuşlar.
Oha. İyi ben kayıyorum gidiyorum şu an, durduramıyorum da.
Aha, Batu şunu sürelim biz de. Biz de şunu süreriz.
Bling.
İçi boş mu? İçi boş vallahi. Batu gel.
Geliyorum, kaya kaya gidiyorum.
Batu gel. Araba buldum diyeceğim. Sürücüsü geliyor. Topuk. Topuk.
<laughs> Çok iyiyim ya.
Direğin arkasına saklandım.
Gidiyor gidiyor sürücüsü gidiyor, kaç.
Çar Batu bindin mi arabaya?
Bindim, kaç kaç kaç. Sür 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 kaç kaç sür kaç sür kaç. Hızlı.
Basmıyor. W bastı. <laughs> Topuk.
Hadi. Gel gel gel.
Topuk. Topuk.
İşte geliyor özel harekat, işte geliyor özel harekat.
Topuk.
Hilal bıyıklı bozkurtlar bizim
Topuk. At.
Arkadaşlar biraz uzun sürmüş olabilir ama büyük ihtimal siz kesin, ke, kesilmiş göreceksiniz buraları.
çocuklar.
Sonunda T S K B'yi alıyoruz.
Siz beş dakika göreceksiniz. Biz on üç dakika otuz saniye daha doğrusu.
Daha da çok bu arada.
Daha da olabilir. Batu sana atla dediğimde atlıyorsun, tamam mı?
Tamam.
Atla.
<clears throat>
<laughs> Ahem, reset, ahem, reset, reset, ahem.
Ne oldu ki? Ben bir şey görmedim.
Ne oldu? Çok ayıp bir hareket yapılmış yani. Haber, haberimiz yok biz, bizim bu durumdan. Ö K G aracını kim attı diye ne atabilirler şu an?
Biz hariç herkes.
Batu, biz oturuyorduk burada ya. Başka dur, kahvemizi de alalım şuradan.
Tabii oğlum, biz burada oturup kitap okuyorduk.
Dur. Atamız gibi kitap okuyorduk biz burada.
Neyse boş ver, gel ciddi trole başlayalım artık.
Ciddi troll.
Artık gerçekten banlanma trolüne geçelim.
Olur. Help.
Ya help atma artık, yeter yeter.
Ö K K yetkili tu.
Ben adam vuracağım buradan.
Tu.
Lan hemen düşük rütbelerden birine bakalım.
Bizim base sunucunda içeri saplanmış uçak var. Dabbe, darbe mi yapsak Batu? Dabbe mi başlatsak? Dabbe, dabbe, dabbe.
İyi, lütfen ayıp oluyor. Abi sensitivity o kadar yüksek ki.
Ben düşürmek istiyorum sensitivity birazcık ya. Dur, burada vardır.
Vuramıyorum abi. O kadar yüksek ki sensitivity. Aa, beni gördüler sanırım. Sanıyorum ki beni gördüler. Sensitivity, şeyin sensitivity'si çok yüksek bu arada. Silahın, dürbünün. Bu sensitivity'yi bayağı düşürdüm şu an. Aldım bakalım dürbünü. Dürbünün her türlü sensitivity'si çok yüksek. Genel olarak. Abi nerede oldu? Aa, üstümden adam uçarak geçti, kaç.
Reset, reset.
Aa.
Ben o değilim, ben o değilim. Ben farklı kıyafet giyiyorum.
Ben o değilim, ben o değilim, ben o değilim, ben o değilim.
Ben ben farklı kıyafet giyiyorum.
Yo, ben silahsız vurdum.
Ben farklı kıyafet giyiyorum.
Ben de farklı kıyafet giyiyorum abi.
Ben H C kıyafetini giydim. Kitap oturma yerinde oturuyorum şu an.
<clears throat> Ne oldu ki?
Ne oldu ki? Dur şöyle A F K yası da yapalım. Batu ne giyiyorsun sen? <laughs> Ö K K.
Elime geçeni değilim ben, bilmiyorum. Sana bakıyor.
Dikkat.
Gidelim gidelim, gel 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 gel, koş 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 koş.
Gelin. Dur Batu, bizim olmayan kıyafetler giyelim ki şey yapsınlar. Sanki biz değilmişiz gibi.
Ne yapsak? Dediğimişiz gibi?
Sanki biz Ö K B değilmişiz gibi bir şey giyelim. Ben ben <laughs> ya bu tip ne oğlum?
Ben giydim.
<laughs> Dur azıcık bundan, azıcık bundan, birazcık da bundan alayım.
<laughs>
Sonra şunu alayım. Gel Batu gidelim.
Gidelim hadi.
Hadi gidelim. Hepsi, hepsi karışık.
Hadi gidelim. <laughs> Kaç kaç erkek bizi böyle gör.
Batu bütün araçlar, Batu bütün araçlar var.
Hayır. Şaka. Koş koş koş. Çabuk bir araya gelmez. Bizim kıyafetleri görmesinler. Kıyafetleri görmesinler.
Ya şimdi mi ölünür?
<laughs> ben ben bindim.
<laughs> Sen sürebiliyor musun bari?
Ben değilim, ben değilim, ben değilim. Beni görmedin. Baş geliştirici geldi yanıma.
Biz timiz, biz timiz.
Timiz biz. Bizim timimiz tim. <laughs> Korkma, zaten banlanmak amacımız.
Buluyorum. Doğru. Bir.
Yıllarca bu kurallara oynadığımız için şu an kural dışına çıkamıyoruz istesek de.
Doğru.
Bu sefer dışına çıkacağız kuralların. Ege. Gidelim tamam mı? Bir tane daha götür bizi. Ya da daha götürme, ne yapacağım onu?
Direkt T S K gidip tarayalım.
Aynen.
Ah pardon kuzenim yapmış diyelim sonra. <laughs>
<laughs> Biraz A F K kalalım. Ondan sonra ah, pardon kuzenim yapmış.
Buyurun diyelim, buyurun. Salağa vurma numarası. Salağa vuracağım.
Tamam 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 tamam. Çok iyi olacak. Arabayı da fırlat direkt. Hiç fark etmeye uğraşma. Dön. Dön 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 dön. Gel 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 gel.
Geliyorlar Batu, geliyorlar.
Ege, Ege tarayacağız hadi.
Ben barettamı aldım.
Hazır mısın?
Ben barettamı aldım. Az önce gelen yönetim kuruluna sıktım Batu. Az önce gelen yönetim kuruluna sıktım.
Aa. Patata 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 patata.
<laughs>
Oo. Oo.
Harbi taradı, harbi taradı. Batu reset çek, reset çek. Geldi, seni alacak.
Görmedim.
Seni aldı.
Görmedim, duymadım, bilmiyorum.
Batu seni aldı, Batu seni aldı o.
Altın bana ne, umurumda değil. Zaten amacım banlanmak.
İsmini almadıysa, ismini almadıysa salağa vuracağım şimdi. Az önce ne oldu diyeceğim. Adını aldım dedi, adını aldım dedi. Batu adını almış.
Olsun. Salağa vuracağım.
Adını aldım dedim, paşanın ikisini de vurdum. Gelme, gelme. Batu, az önce o iki paşayı da vurdum.
<laughs> Nasıl Patata patata yaptım, taradım herkese ama.
Batu ben T S K geçtim. Batu ben T S K geçtim.
Neden?
Bana jail attılar. Batu bana jail attılar.
Ne? Ne oluyor da sana salağa bak.
Sana jail attılar mı?
Hayırdır birader? Sen neye baktın?
Bakıyorum öyle, karar veremedim.
Neye bakıyorsun lan? Kurabiye var, simit var. Neye bakıyorsun?
Manyak mısın sen be?
Lan manyağım! Manyağım adam hasretme.
Çek elini be.
Bak o Ferhat'a söyle benim manyak olduğumu unutmasın.
Oğlum.
Duydun mu lan?
Oğlum. Deli ruh hastası ya.
Lan bahset!
Müşteriye, müşteriye nasıl?
Hayır.
Buyurun. Buyurun.
Benim ismimi alamamış olabilirler.
Ne yapıyorsun oğlum sen demiş. Ne yapıyorsun oğlum sen diyor Batu.
Ne yapıyorum şimdi?
Kes diyor.
Ne yapıyorum ki? Ne yapıyorum ki de?
Bekle diyor.
Ne yaptım ben de?
Anlaşma yapacağız. Tabi buyurun.
Neden? Neden? Ben yokum, ben yokum. Neredesiniz siz şu an? T S K Base içinde misiniz?
Yok, Ö K K base'teyim ben.
Hay Allah'ım yarabbim ya. Ben T S K Base'i bir daha tarayayım mı?
Tarama tarama, ben şu an azıcık bir göt korkusu var bende. Anlaşma yapacağız diyor ordu komutanı. Asiz, Asiz bana ışınlandı şu an.
Ben tarıyorum.
Batu Asiz ışınlandı bana.
Pata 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 pata.
Batu kill logs attı şu an, seni görecekler. Kill logs attılar.
Ben öldürmedim ki kimseyi.
Bence yanlış oyuna çattık. Aha.
Öldürmedim ki kimseyi. Aa, ne oluyor? Ne oluyor ki? Allah Allah. Ne oluyormuş? Ben benim bir haberim yok abi olaydan.
Neden? Ban. Ban atıyormuş Batu. Eee.
Yay arkadaşlar.
Bu ban atıyormuş. Çok teşekkür ederiz. İkimize de ban atacak. Güzel, hedefimize ulaşıyoruz. Bana da şehir atar mısınız? Ben de vurdum de.
Yok demeyeyim, biraz daha devam etsek.
Oğlum ben banlanacağım ki burada.
Ummadığında bir güneş parlar bazen.
Lan. Aa vallahi banlandım.
Hayat şaşırtır hep zaten. Ben gittim ben giderken hiç umudum kalmamışken bir güneş parlar bazen.
Hayırlı olsun. Ban, Batu ban yedim. Hayırlısı olsun. <laughs> Vurdun mu?
Hayat şaşırtır.
Vurdun mu? Dur bakayım. Full mü banlamışlar? <laughs> Dur bakayım full mü banlamış? Batu vallahi full banlamışlar. Vallahi full banlamışlar. Batu banlandık çok şükür. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. İlk videomuzdu. Çok eğlendik biz. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Ee, ilk ilk kampımız ilk kampımızdan banımızı yedik.
Biraz kısa oldu video, evet.
Biz Ö K K'den ban yeriz diye düşünüyorduk ama direkt fazlaya kaçtı bu bence. Ee,
Biz yine bir kamp bulup geliriz. Bu arada istediğiniz branş yorumlara yazmayı unutmayın.
hoşça kalın.
Bay bay.